U tam çekiyorum şimdi. Hayır yanlış anlama.
Tamam.
Çektim bak, açık şu an. Video, video açık arkadaşım.
Of. Yine bütün uykumu götürdün ya.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Sana teşekkür ederim.
Ay yanlış dedim. Kim bağlanamadı? Oo, Trannemere bak.
Ta Tayland Demir. <laughs>
<laughs> Tipimi görsen şu an.
Daha Ta Ege hiç ömrümde daha bir kere oynamış olan Del aldı. Ben de daha nasıl oynamadım hiç. Bakalım ne olacak. Bu arada ben bu, bu arada benim tabii bu Smurf hesap.
Yo ben oynadım.
Silver diğer hesap. Aa!
Yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum.
Tamam, sadece M K'yı silip Kuksera yazarsanız bulursunuz.
Aynen.
Çüksera.
Özgür deyimiyle.
Kanka biliyor musun? Ee, bir tane şarkı var Kuksera diye.
Ya.
Ben ona hep Çüksera diyorum, bağırıyorum.
Vallahi mı?
Sınıfta. <laughs> Hoca öğretmişti.
Bir de şey vardı. Borakay diye bir şarkı vardı. Söyle Bor Borakay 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 diyorlardı.
He.
Kaybana kaybana diyorlardı.
Oo.
Abi Tayland'dan bir ne internetmiş valla.
Bağlanacağım mı ya? İnternet değil ki mübarek. Tost makinesi bildiğin.
Aynen hesap makinesi olabilir.
Ay yani orası karar veremedik yani açıkçası ama. Ben böyle kaybedeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü Burak zaten noob. Yani tek başıma taşıyacağını düşünemiyorum bu kadar şeyi.
Bu kadar şeyi. Kaç kilo? Soraka bir kere yirmi kilo gibi bir şeydir. Mastery kocaman bir şey o elli. Nasıl zaten bir kere bir ton.
Yani
Jinx de elli.
seneye yapsak bir yerlerine beton yetmez. Yani gövdene ne anladıysan artık.
Bizim, bizim Master'a baksana çok kötü yere bakmıyor mu?
Oo. Sonra kayaya yan bakıyor bu.
Benden ben de şş, ben de Master'a bakıyorum baksana.
Aslında direkt bakıyor. Be, be, ben, ben kimseye bakmıyorum valla. Ben, bana bakıyor.
Evet. Aha.
Üf.
Thresh de Tayland'da bir.
Bak Jinx'in ben...
Aa oyun geliyor, oyun geliyor.
Ha hadi. Yo.
Ma mouse. Aa ne oldu? Bekle.
Benim mouse'um niye mavi? Kırmızı olması gerekiyordu. Bu işte bir terslik var.
Ha. Bu tarz bir iş var bence.
Ben gidemiyorum.
Oha ben o ben ne yapıyorum?
<laughs>
Mutant köpek peş bırak.
Benimki coştu ya az önce, gördün mü?
Gördüm vallahi, ne yapıyorsun artık? Birazcık dans edelim.
Çiftleşme mevsiminde olduğumuzun farkında mısın?
Hayır.
Sen benimkine bak. Sen benimkine bak. Allah benimki hala, hala çekiyordu.
<laughs> Horon tepiyor.
Arizona kertenkelesi. <laughs>
O benimki direkt dans yapıyor. Bak bak.
Bakayım.
Bak bak.
Oha.
<laughs> İşte bu benim aradığım kadın.
Ege.
İşte bu be. Benim karakterim artık Nidalee. Hep de yapıyor maşallah. Al işte artık. Şimdi nasıl bir şunlara bakayım. Bu ok fırlatıyormuş.
Ok değil o, mızrak fırlattı.
Hayır ok o. İki dakika duracak bir kapan kural kapan içine.
Hayır. Abi bunlar ne yapıyor? Abi iki tane adam var burada.
Olabilir yani.
Ne demek olabilir? Report.
Aa, ben istediğim zaman aslan dönüşebiliyorum.
Hadi be, yeni mi fark ettim?
Yani niye bozuyorsun?
Hocam vücudun yüzde yetmişi suysa su içtiğimizde neden ayran olmuyoruz?
Aynen işimize yoğurt yediğimizde.
<laughs> Trash.
<laughs> Ne oldu?
Trash'in yazdığına baksana.
Yo, niye?
Böyle. Yalnız bunlar iki kişi, ben ne yapayım bunlara karşı?
Ne yazdın? Bende gözükmedi.
Bir şey yazmadım.
Niye dalga geçiyorsun oğlum benimle?
Sen dalga geçen kim?
Fazla oruç tutma.
Sen dalga geçmiyoruz. Jinx diyorum bak. Bizim adam yazmış ya.
Anlıyorum. O bit boş kanka. Ben akıyorum burada.
Vallahi mı?
Vallahi.
Helal lan.
<laughs> Vallahi kim gelmediyse helal olsun ona yani. Ya ben ne güzel fiteceğim gari. Çok iyi oldu ya.
Ha, gelsene buraya sen o zaman. Madem boş.
Yo, buraya bırakamam. Bura benim yerim.
Şşş, buraya geleceksin.
Gelen mi?
Gel. Kule altı kalıyorum ben burada.
Ama buraya... Niye?
Ne yapıyorum o adamlar iki kişi. Yaklaştım mı eş beni dövüyor. Ayşe teyze.
Geliyorum bebeğim. Kaplan olarak geliyorum hem de.
Oh tamam. En sevdiğim.
Niye?
Ne bileyim.
Ha, kaplanla savaşmayı bilmiyor mu? Ben çaktırma.
<laughs>
Aa, şimdi bütün skilllerimi kullanıp üzerine atlayacağım. Dalayım mı? Allahu Ekber.
Şimdi insan oldum.
Helal lan.
Oh. Yardım etsene be.
Anam adamda şifa varmış la.
Öldüm ben, öldüm.
Salak.
Hep senin yüzünden, gelmeyeceğim bir daha yanına. Konuşma benimle.
Yürü git sen suçun. Ben laf.
Buna ne çıkılır?
Sana ne çıkılır?
Ee, bu yetenek gücü mü bu? Saldırı gücü mü ne bu?
Yetenek gücü. Oğlum çıktın ilk tane baksana Doran yüzü.
Yetenek gücü mü? Doğanın yüzüğü mü? Aşırı büyük soba çıkacağım o zaman.
<laughs> Aşırı o yıldırıma döndü ya.
<laughs> Aşağısı birazcık değişik olmuş. Aşağı aşağı aşağısı T K iki.
Bakalım.
Yok.
Teke iki.
Güzel bir cümle aslında. T K iki ne? Çok mantıklı değil mi?
Evet aşırı.
Sen de T K ikisin şu an. Evet ya, çok güzel.
Senin karşıda kimse yok.
Evet, değil mi? Çok güzel değil mi?
Aynen.
Benim koridorum, benim isteklerim.
<laughs> Ya oğlum gel şuraya ya.
Ama burada milyonlar var. Beni özlerler.
Gel buraya. Özlemezler.
İyi hadi bay bay. Bak bana vuruyorlar, gitme diyorlar, sana muhtacım diyor.
Demez demez. Bu sefer satmayacağız hadi. İlk bak şu Ay- Ayşe var ya, ona dalalım, tamam mı?
Ayşe teyze, Ayşe teyze, bahçene gireyim mi?
Hayır. Bak şuna dal dal dal.
Of, okumu nasıl kaçırdım?
Aynen sıkıştık sıkıştık. Kaç sen. Tamam çık. Şunu alalım. Sen kimsin lan?
Ah. Hadi.
Yeah.
Abi çok pro değil miyim?
Hayır.
Ben gidiyorum artık. Bunu duymak, duymak istemiyorum.
Aynen.
Gençler görürsünüz yani, ben oynamayı biliyorum.
Hı hı. Aslında şaka yaptık. Aslında şey Smurf.
Ben.
Ege Smurf aynen, ben yeni başladım oyun aslında öyle. Değil mi?
Ama yani ilk oynayışıma göre iyi oynuyorum açıkçası yani. Ama ne olacağı belli olmaz.
O Allah, ben ultimi açtım.
Oo, yıllar oldu beni açalı. Ben ilk oyuna başladığında açmıştım.
<laughs>
<laughs> Ben değil mi? Ben iyi oynuyorum.
Tabii ki.
Artık insan olmak istiyorum. O iki saniyede bir dönüşebiliyorum ya. Çok iyi değil mi bu karakter?
Evet. Evet.
Ben bu karaktere aşık oldum. Eline...
Kız olduğundan olabilir mi?
Evet.
Ama minyon alamıyorum. Böyle bir şey olamaz. Yani yine minyon almaktan hiçbir şey kaybetmemişim. Yine alamıyorum.
<laughs>
Şaka şaka alıyorum.
Ya hainlik ama bu ya. Of.
Ne? Sen de, sen de ama sana el mi sürdüler?
Hep senin suçun Ege.
Hemen geliyorum.
El attılar bana Ege.
<laughs> Hortladılar.
Aynen.
Dur öldüreyim şu eşi ya.
Ayşe teyze.
Ayşe teyze ne yapıyorsun be ya?
Geliyorum, sen çık. Sen çık Ege. Ege çık Ege.
Abi ne yapıyor bu?
Adam ne yapabilir sence?
Oynuyor adam ya.
Adam oyuncu galiba. Allah. Onu nasıl tutturamadın?
Ben proyum çünkü. Ben yerime gidiyorum. Burası benim için çok fazla.
Burası senin için çok fazla.
Ağır geldi.
Ha.
Hep bana ok attı durdu. Birazcık bir şeyler alayım da. Şifa olsun. Ah! Bana vurdu ya. Sen kimsin bana vuruyorsun? Aslan da hiç vurmuyor be.
Yes. Oh.
Hep benim sayemde.
Aynen. Şu Nasus'ta stacklemeyi hiç bilmiyorum ya. Çünkü daha önce hiç Nasus oynamadım. Çok mantıklı bir sebep.
Şimdi bu olur. Buna verirsem ne olur? Evet.
Bilmem ne olur Ege.
<laughs> Hepimiz biliyoruz galiba sonucunu.
Allah'ım yarabbim.
Geleyim yardıma yakışıklı.
Gel bakalım. Güzel. Azıcık sen kill al la.
Aynen, bırak da alayım.
Bırakalım diyor. O kadar da yok. Gelip kendi emeğini alacaksın.
Tamam. Çekil. Şaka yaptım abi.
Bak şuna şuna şuna. Bak şu bak bak hep. Ha tamam.
Ben buna da alacağım ha.
Ha, dal dal. Helal lan.
Al al.
Çık çık.
Helal. Adam ya be.
Adamsın be. Pro çocuk seni.
İnşallah şimdi yazıyorum bir daha peki değil.
<laughs> Ama adam sordu. Karşı takım Almancısı Afık herhalde dedi. Ben dedim bir dakika.
Afk.
Çünkü bu takımda ben varım. Ya üşeniyorum aslında, yazarım şimdi ama üşeniyorum yani. Ne biçim? Şimdi ben şuna basayım, böyle bir insan olayım. Mide geldi.
Ne geldi? Allah bakar.
Şey Jinja maymun.
Çinçaçon. <laughs> Maymun ya. Onda bir yüreği var, tamam, onda bir kalbi var. O da kırılabilir.
Yok oğlum bu maymun yani. Gelsene.
Ben mi?
Havan kime sen ya? Havan kime kardeş?
Oğlum, öleceksin öleceksin. Ne yapıyorsun?
Lan.
Ne lan?
Öldüm. Belki.
Belki değil, öldün. Kız yor salak.
Ama hiçbir şey çıkmadım o yüzden daha bekle. Bir çıkacağım, göreceksin ya.
Bu adam neyine güveniyor? Helal lan. Ben şimdi gidip A- Ayşe'yi kesem.
Bir de şunu çıkarsam. İşte bu. Çok pro olacağım. Yani böyle ölebiliyorum ama.
<laughs>
Yani yavaş yavaş öğrenebileceğim bunu.
Av peşinde.
Ayakkabı alamıyoruz değil mi? Evet. Neyse. Şöyle gidelim. Dur yardıma geleyim bari sana. Sen orada ölmüşsün galiba.
Bırak seni ben götüreyim.
Şş, alma alma. Alma. Aa! Lan!
Zaaaa!
Ben ona nasıl vurdum?
Oh, salak.
Şu ne işe yarıyor? Kapan. Kapan ne işime yarayacak?
Kapan. Adam sıkışınca onu işaretliyor, öyle üstüne atlayabiliyorsun böyle.
Ne işime yarayacak bu şimdi?
Çok işe yarayacak.
Abi şaka yaptım. Ben şunu şöyle bıraksam şimdi. Bu mide gelmesi kötü oldu ya.
Niye? Dövüyorum seni.
He.
Geliyorum.
Gelsen gelsen gel. Adam ol ha.
Helal lan.
Ne güzel vururum.
Dalma şimdi, dalma, adam bir bir de seni keser. Uzaktan uzaktan vur öyle.
Ben proyum.
Hayatta kafese
Ha gitti Burak.
Gitti Burak.
Ha gitmemiş.
Aha geliyorum. Lan acı dayı.
Lan.
Şşt. Hayırdır lan?
Ha, gel sen gel gel. Gel buraya.
Lan tam da yavaş yapmıştım o sırada. Of. Ya acılar da siz neyinize güveniyorsunuz? Siz de kime?
Hop.
Çal al.
Niye bu kadar bağırdın?
Çal diyorum Allah'ım.
<laughs>
Çık çık çık. Keseriz onu. Çık. Gel lan buraya. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Neyse yeter.
Bana vurmasın da. Aa bana gelmedi. Bu Master yine ne yapıyor be?
İnternetim gidip geldi.
Vallahi mı?
Hmm.
Ay.
Onu kule altı keser miyiz?
Gittin gittin internetin gitti geldi. Of ne vuruyorum. Ho. Sen ne yapıyorsun ya?
Ben mi?
Sen bize fake atıyorsun yani.
<laughs> Gidip geliyor anlamıyorum.
<laughs> Adam tam beşe gidecekken geri geliyor.
Aynen aynen. Geliyorum bana bekle.
Seni yaktım şimdi.
Keser miyiz ikisini de?
Şimdi bu soru mu? Bu soru mu şimdi?
Evet.
O zaman evet. Abi ne vuruyorum ya?
O baba çaldı.
Niye çalıyorsun? Ben seninkini çalıyor mu?
Bilmem. Ha adamın altı ultiyi gördün mü?
Mal.
Ultisi ne bilmiyorsun değil mi?
Hayır. <laughs> Ya niye moralimi bozuyorsun? Bu direkt geldi yine bak. Şimdi kardeş şunu versem. Ben sana şöyle alsam. Abi çok fena vuruyor benim okum yalnız.
Ok değil o mızrak.
Ya ben ok demek istiyorum.
Diyemezsin.
Ok.
<laughs> Komik çocuk seni.
Eee. Tamam bit bana kaldı yine. Ama yine milyon alamıyorum, lanet olsun ya.
Nasıl bu sefer de böyle bir kasacağız diye. Bu sefer alacağız.
Yok abi ben, ben iyi oynadım o yüzden. İyi biz bu kuleyi de alıyoruz. Bak bak bu üçüncü şeyin bana can veriyormuş.
Hı. Tamam.
Bir tane söz vardı.
Üçüncü neyin?
Üçüncü şeyim.
Hı.
Başım.
<laughs>
<laughs> Niye, niye söylettiriyorsun ki bunu?
Sende üç tane bir şey baş var.
Ah, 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 adam uçuyor. Adam uçuyor.
Lan demek adam uçuyor.
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu? Ne adam uçuyor?
Öldüm.
Ne oluyor?
Öldüm öldüm. Thresh uçarak geldi. Thresh var ya seni var ya. Seni var ya seni. Yalnız Burak.
Hı?
Bırak seni ben
Bir şey demedim. Altı kere ölmüşüm be. Yok bu asistmiş. Üç kere ölmüşüm.
C S'den alıştın değil mi?
Ha.
Beni hayatta kafese sokamaz.
Şimdi çok fena vuracağım. <laughs> Bence ilk Burak'ta denemeliyiz.
<laughs> Ya.
<laughs>
Sana rehberlik edeceğim.
Durun arkanıza dönün, ben geliyorum.
Az önce az önce vahiy indi, fark ettin mi?
Hayır.
Nasıl fark ettin? Bir şeyler oldu üstünde, fark etmedim mi?
Fark etmek zorunda mıyım? Benim üstüme mi?
Evet.
Niye? Belki görmemişimdir. Ben ben körüm.
Tamam.
Midime gidiyorlar. Midime gidiyorlar.
Adama bak.
Mide gelsene Burak.
Tamam.
Ne yapacağım ben ya? Bu adamı nasıl alacağım?
Hangi adamı?
Şey trash'i.
Neredesin sen? Lan trash kesmek ne var oğlum, manyak mısın adam? Tank.
Ee, geçen çekti beni, aldılar beni araya.
Nasıl ee? <laughs>
Ona ne diyeceğiz?
Bilmem.
Artık korkuyorum, şuraya şey koyayım bir tane.
Trash tek tek başınaysa sıkıntı yok ama Vayne varsa.
Ha tek başınaysa benim varsa sıkıntı büyük yani. Dur ben trash tek başına almaya çalışacağım. Aa gelsene sen.
Aha. O selamünaleyküm. Of, gördün mü benim hasar?
Abi bırak benim olsun bari.
Düz duruşa kestim valla. Allahu Akbar. Sen kime şeker yapıyorsun?
Amacı ne? Hiç umurumda değilsin.
Tamam. Of, adam efsane oynadı yalnız ha. Hep senin yüzünden.
Şş bana ne?
Hep senin yüzünden.
Kedilerin bana rehberlik.
Of hepinizi aldı adam lan. Yazıklar olsun size.
Hep senin suçun. Hep senin suçun.
Master Yi'ye bak.
Usta iyi.
Yo.
Sana rehberlik edeceğim.
Bak bir şey koydum oraya. Her yere kalkan koyuyorum.
Ee, şöyle kalkan koymak istiyorum ben. Yanlış yaptım ama neyse. Kalkan koyacağım yere başka bir şey koydum. Ne oluyor ya? Ha, trash alınır dedin. Trash hepimizi öldürdü ya. Hep trash yüzünden. Ben trash sevmiyordum. Burak sana diyor.
Hmm.
Ya Burak diyor. Tebrik ederim diyor.
Tamam.
Ama sana diyor. Ayakkabı alayım ya. Yavaş yavaş koşuyorum artık, yeter. <laughs>
Beni hayatta kafese sokamaz.
<laughs> Benim ne suçum vardı ya? Abi bu ne ya?
Uf, Burak öldü, Burak öldü. Sorakan abim be.
Av peşinde.
Bu fena hepimizi öldürdü. Niye hepimiz hızlı gidiyoruz?
Bilmem.
Benim sayemde mi?
Çünkü hareket hızı şey yaptık.
Bırak seni ben götüreyim.
Ejderi aldık.
Ben de benim yüzümden diye seviniyorum.
<laughs> Bak sen niye sen sen?
<laughs> Vallahi ben hiç oraya gitmem. Bunda değilsiniz. Bir şey oluyor, helikopter geldi.
<laughs> Helikopter geçti.
Sana rehberlik edeceğim.
Abi bu niye bu? Of, ne vurdum ona ben.
Of. Oha, ne yaptın sen?
Harbiden ya. Ha bu trek bak yeter artık.
Trek.
Abi. Hayır. Senden korkmuyorum.
Oha.
Aa. Oo. Reis. Bu niye şey olmuyor?
İçgüdülerim bana rehberlik edecek.
Nereye gitti o? Ha. Uy. Ne öldüm be?
Ne oldu?
Eridim mi öldün yani?
Maşallah size.
Vaneye bak. Vane ne olmuş öyle ya?
Vay ne?
Saat kaç bakalım? iki, iki olmuş saat.
Tamam.
yirmi iki dakika olmuş.
Tek başına gel lan Vayne.
Hep ölüyorum Burak.
Sus be.
<laughs> Bu kadar yüzsüzlük olmaz Burak. Abartmadım bir de söylesen hayır diyorsun.
Beni hayatta kafese sokamaz.
Kime diyor bu?
I don't know. Şu maymunu alacağım gidip.
Medeniyet bu mu?
Galiba sana diyorlar.
Hayır, Soraka diyor.
Soraka kim?
Sokara. <laughs> Sokara ne abi?
Bu maymunu almam lazım. Alamazsam bir iki oyunu bırakacağım. Şaka yaptım. Ölüyorum çünkü. Bu ne yaptı böyle be? Hayvan herif. Lan ne yapıyor? Yardım gel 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 gel. Gelse trek.
Ha ha ha.
Oh. Allah arkadaşını da çağırmış.
Sen de çağırdın aslında.
Hayır. Of of of.
<laughs> Söyleyeceğiz.
Öl Öldüm be.
Aferin.
Benim canım az yoksa ölmezdim.
Aha.
Ne aha? Öldük işte, daha ne olsun. <laughs> Uuu, bayağı güzel şeyler vermiş ya. Markette.
Hı?
Markette diyorum güzel şeyler varmış. Bitirmeyin. Bensiz bitirmeyin.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Cici.
Bitti mi?
Evet.
Aha işte bu.
Of ne taşıdık be.
Harbiden be. Ah. Diyordum ama ya ben, ben oynardım biliyorum oynayacağımı.